Sizlerle beraber video çekeceğim ama ne videosu? Korku videosu. Korkan elenir videosu, en korkunç videolardan çekeceğim. Arkadaşlar Dilakent'i sevdiğiniz için şaka yapıyorum. Dilakent çekeceğim. Dilakent videosunu izleyeceğim.
Islayamaz zaten. Uyuyordum ama gece uyandım. Bu ne ya?
Böyle kalmayacak da yapma üstüne ya.
Bir şey yine
Toplamışın yarısını, kalanını da topla.
Bu durumu çözecektim.
Evet, çok iyi. 38, 39, 40 ve başla.
Ne oldu? Uyumadın mı sen hala?
Atari oynuyorum. Ya Atari oynuyorum. Bak en güzel heyecanlı
Bu devirde Atari mi kaldı ya? Bu nasıl bir şey öyle? Bakayım ben de.
Ya dur bir dakika ya.
Ben sana bir şey söylemeye çalışıyorum. Senin yüzünden öldüm ya. Ben sana bir şey söylemeye geldim. Ne oldu? Bir şey. Evde garip şeyler oluyor. Bilmiyorum, suyun patlıyor, bir şey oluyor, bir şeyler oluyor. Ben de burada
Ya niye olmuyor ya? Arkadaşlar.
Bak şimdi. Ben çadırımda yatıyordum. Ay, bir şey geldi.
Aa, akıl var lan. Şunu şuraya koyup bunu böyle yapacaksın. Yap. Sonra bunu alacaksın. Şuraya koyacaksın.
Ne yapıyorsun? Çalışıyor. O bir kedi. Her şeyi duyabilirdi. Siz niye böyle yapıyorsun ya?
Aterimi oraya niye koydun ya?
Aterini oraya koydum çünkü ne yapacağız biliyor musun? Karton keti bulacağız. Hem de insan gibi olalım.
Tamam Dila.
Biliyor musun? Sen ne yap, aşağıya bak, ben de dışarıya bakayım.
Tamam Dila.
Anlaştık. Hadi gör. Hadi git bak. Hadi, hadi git.
Arkadaşlar Dilakent'i sevenleriniz abone olsun. Yorumlarınızı çıkmak istiyorsanız,
Neden gidiyorsun?
beni seviyorsanız, yorumlarınızı çıkmak istiyorsanız tabii ki abone olun, like atın.
Dış ses ya. Niye getirdin beni buraya arabaya?
Sana çok kötü bir haberim var.
Söyle neymiş o?
Karton ket karton ket değil.
Nasıl değil karton İnsan gibi değil ki, yüzü karton ket.
Çünkü o bir insan galiba. Evet ama ben de anlamadım.
Nasıl?
Bilgisayar kullanıyordu Arabaya bin, arabaya bin.
Bilgisayar mı? Ya. Niye arabaya biniyorsun?
Arabaya bin.
Ya of
Anlatacağım. Gir içeri, gir, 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 gir.
Dış ses ya. Niye getirdin beni buraya arabaya?
Sana çok kötü bir haberim var.
Söyle neymiş o?
Karton ket karton ket değil.
Nasıl değil karton ket?
Çünkü o bir insan galiba.
İnsan gibi değil ki, yüzü karton ket.
Evet ama ben de anlamadım.
Nasıl?
Bilgisayar kullanıyordu
Bilgisayar mı? Ya sen yanlış görmüşsün. Bir yanlışım Ben de daha iyi kullanamazdım ses ya.
Evet gerçekten gördüm. Senden daha iyi bilgisayar.
Nasıl kullanıyor peki? Böyle böyle mi? Oo. Peki neye bakıyordu karton ket?
Bilmiyorum
Nasıl yani? O zaman bakalım bilgisayarda.
Bakalım.
Evet bakalım. Dur dur dur. Ne oldu be? Ne oldu?
Ben gitmem.
Neden ben gitmiyorum? Ben giderim.
Gibi karton ket.
Dış ses o zaman ne yapalım biliyor musun?
Kendimizi korumamız lazım.
Bak Ayşe, ekipmanım var o zaman.
Yani?
Baksana şuna. Şuna bak. Bu değil, bu değil, bu. Fişeğim benim. İşte fişek. Ben de team.
Nasıl yani? Ne alaka Dila?
Bak dış ses nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle dans eşliğime katıl.
Aa, nasıl?
Aynen öyle. Karton ketli mi? Bizi zor. Çat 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 çat.
Desenli %100 sünger.
Aa, kızıl gibi mi atılıyor?
Kolum kadar vallahi. Bu kızı yaylı böyle çekiyorsun.
Aa.
Karton kete hedef alıyorsun ve tak vuruyorsun ona.
Aa, Dila bu işe yarar mı?
Yani yarayacağını düşünüyorum ama canını acıtmayacağız.
Bunu kuralım o zaman.
Kediye sadece sünger vuracağız, tamam mı?
Tamam. Evet. Onu çek ve time katılalım, atalım onu.
Hazırlayalım. Aynen öyle. Time katılalım hadi. Hazır mısın bize?
Tamam, nasıl bakayım bir deneyelim.
Bak açayım mı ben?
Hadi hadi dene.
Çekiyorum, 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 çekiyorum. Oo, gördün mü?
Oo! Mermisi bitti.
Bitmedi. Bak buraya takıyorsun. Bunu buraya takıyorsun.
Aa, yedeği varmış.
İşte mermisi bu.
Tamam. Allah. Dila bu ne? Ya,
Ses Yukarıdan geliyor ses.
bu ne? Yukarıda. Aa, Dila tavanda bir şey var.
Karton ket olabilir mi?
Tavanda.
Ses tutayım da silahımı.
Dila.
Çok korkuyorum.
Göremiyoruz ki. Kapalı şurası. Aç, aç bakayım bir.
Açayım mı da ses? Bekle o zaman. Bekle.
Aç. Dila.
Beni koru, tamam mı bir şey olursa?
Tamam. Ne nasıl koruyacağım ki?
Tamam. Ne bileyim ben be.
Tamam. Bas Dila.
Basıyorum şimdi. Silahımı tutuyorum, sen korkma.
Açılıyor.
Ben seni koruyorum.
Görebiliyor musun?
Ay göremiyorum da ses.
Görebiliyor musun?
Ay.
Aa! Görebiliyor musun Dila nerede?
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum ya.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ben sunroof'u açıp bakacağım.
Aa Dila aşağı inmiş olabilir mi?
Aynen öyle. Bilmiyorum. Sen de kameralardan bak o zaman.
Aa, arabanın kamerasından bakayım.
Aynen ben de sunroof'tan bakacağım.
Tamam Dila. Hemen şuradan açıyorum.
Hadi bak.
Bakayım önde misin?
Aa, Dila orada. Allah önde.
Aa, karton kedi gördüm önde. Ne yapıyor o ya? Aa, yana geçiyor. Yana basayım şuraya.
Neredesin? Burada olduğunu biliyorum.
Heh, ah, yanda vallahi gördüm. Aa, ne yapıyor? Sürünerek geçiyor. Arkaya geçti. Aa, nerede arkada? Arkada göremiyorum. Ah, gördüm. Yakaladım seni karton kedi. Arkadasın. Aa, ne yapıyor ya? Aa, nereye bakıyor? Bagaja bak. Aa, bagajı açıyor. Dila bu bagajı açıyor.
Arabanın bagajını niye açıyorsun? Bu ses ne oluyor ya?
Dila ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Karton ket ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Gitti bagajı açtı.
Nasıl yani, burada mı?
Evet, bu kedi değil, bu insan insan.
Aa, ses bagajı nasıl açar ya?
Evet gerçekten. Ah, Dila bu ne? Aa, burayı tırmıklıyor.
Sana bak, tırmıklıyor, baksana sesini ya.
Buradan geçeceğini biliyor.
Ses ne yapacağız biliyor musun?
Karton ket geç geç geç.
Peki, değil mi? Dur, beni dinle. 3 deyince bu arabadan kaçmamız lazım, yoksa buraya açacak.
Ne yapıyoruz? Arabadan mı kaçıyoruz?
Aynen öyle.
Allah tamam.
1, 2, 3, kaç oğlum kaç.
3, 2, 1. Neredesin Dila? Aa, karton ket bagajdan giriyor. Kapatayım şunu. Aa, kapat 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 kapat. Az daha yakalanıyordum ya.
Aa, ses neredesin? Çabuk sana, hadi hadi.
Geldim geldim.
İçeri gir, ne yapıyorsun?
Dila. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Arabayı kilitledim onu.
Nasıl yani karton ket araba?
<laughs> Karton kedi arabayı kilitledim.
Süpersin. Ben de kapıyı kilitleyeyim o zaman şöyle.
Dila ne yapıyorsun? Kapıyı kilitlemek ne işine yarar ki?
Neden?
Üstten geçer ya.
Doğru söylüyorsun.
Ben arabayı kilitledim diyorum, sen ne yapıyorsun?
Onu bunu boş verdi. Hadi gel bilgisayara bakalım.
Tamam.
Bakalım bilgisayarda ne aratmış o kedi?
Ne aratmış Dila?
Aa, inanmıyorum.
Ne aratmış?
Şuna bak ses. İnsan karton kedi.
İnsan karton ket mi? Dila ben sana söylemiştim.
Aa, aynı senin söylediğin gibi.
Nasıl gibi?
Bir şey söyleyeyim mi?
İnsan gibi. Heh.
Hem insan hem karton kedi. Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Peki burada ne işi var?
Bilmiyorum, ne yapacağız şimdi?
İnternetten bakalım.
İnternetten bakalım. Aynen öyle.
Telefonuna bak. Ben de şuradan bakayım o zaman.
Bekle. Sen de bak bakayım. Burada bir haber var.
Ne var?
İzle.
Şok şok şok. Karton Cat mutasyon geçirerek bir hemşireyle birleşti ve laboratuvardan kaçtı. Dikkat edin, dönüşüm için su işinize yarayabilir.
İnanamıyorum.
Aa.
Karton kedi kurtarmamız gerekiyor.
Karton kedi mi kurtaran hemşire hanımı mı?
Hem hemşire hanımı kurtaralım hem karton kedi kurtaralım.
Aa, nasıl olacak o?
Nasıl olacak?
Suyla müdahale etmemiz lazım.
Dış ses şu anda arabada olduğuna göre benim aklıma çok güzel bir plan geldi.
Evet. Tamam, ne yapıyoruz?
Gel benimle dostum gel.
Gidelim hadi.
Burada işimize yarayacak bir şeyler olabilir.
Nerede Dila?
Dış ses otur otur gel.
Geldim geldim. Ha.
Bu neymiş böyle?
Ne o?
Bu kalemlik. Normalde unicorn kalemlik böyle ışık yanıyor ve ses çıkıyor ama çıkmadı.
Evet. Evet. Aa, bu ne ya?
Neyse.
Hiç...
Bu hiç işe yaramaz.
Bir daha ne bu?
Burada dış ses bekliyor. Bekle, bir şey arıyorum diyorum sana.
Dila eski öğretmenim ne derdi biliyor musun?
Ne derdi söyle.
Kalem kılıçtan keskindir.
Ne alakası var?
Sen de kalem mi arıyorsun?
Kalem aramıyorum, lazer arıyorum, lazer.
Aa.
İşte benim Lazerim.
<laughs> Ne Aa, ne işimize yarayacak?
Baksana şuna.
Aa, ne sever?
Bak şimdi kediler ne sever? Lazer.
Aa, tamam hadi dene o zaman.
Biz de onun üstünde deneyeceğiz. Dur önce bir popitle deneyelim de tutacak.
Hobbit'le mi deneyeceğiz?
Evet bir popitle deneyelim.
İyi tamam hadi.
Popit yok. Gel bakalım işte burada.
Aa, Dila işe yarıyor gerçekten.
Baksana bize şuna.
Aa, çıldırdı.
Ne güzel oldu. Ne kadar güzel oynuyor. Baksana şuna.
<laughs> Dila süpermiş.
Gördün mü işte. Lazer sende kalacak.
Tamam.
Sen ne yapacaksın?
Evet.
Karton kete böyle yapacaksın camdan oyalayacaksın.
Dila bir şey söyleyeceğim.
Ne söyle?
Bu işe yaramaz ki. Su diyordu su.
Dış ses, sen sadece lazerle oyalayacaksın. Ben ise suyu bulacağım.
Aa, tamam.
Ana kaynak benim yani.
Çok güzel. O zaman team gel.
Çok güzel plan değil mi? Hadi, tamam hadi gidiyorum.
Aa acıdı. Aa bir dakika dur dur dur.
Tamam. Ne oldu? Söyle.
Ya işe yarıyor mu bekle.
Ya dış ses yarıyor dedim ya işte.
Bakayım. Aa, heh, yoruyor yoruyor.
Dış ses ya hadi hadi yürü.
Tamam çalışıyor.
Hadi git git.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Hadi.
Hadi çıkayım ben şuradan tutayım bakayım.
Umarım çuvallamazsınız siz. Arkadaşlar bu arada tişörtümün güzelliğini görüyor musunuz? Dila gel tişört. Sizler de eğer hala almadıysanız aşağıya link bırakıyorum, alabilirsiniz. Suyu ben nasıl bulacağım ya? Neyse gidiyorum.
Neredesin karton ket? Neredesin kızım? Çık ortaya. Hemşire dediğim için kızım diyorum ha. Yanlış anlama. Ah, çıktı vallahi. Al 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 al. Bak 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 bak. Lazer burada. İşe yarıyor mu bakayım? Ah, ah, ah. Yakalamaya çalışıyor. Aa, lazerle oynuyor bu bayağı ya. <laughs>
İşte benim su kaynağım. Seni kendi oyuncağımla vuracağım karton ket. Önce şunu kapardığı yerde bir yapıştırayım. Şimdi şişireyim. Hazırlanıyor.
Gel bakalım buraya, git bakalım buraya. Gel bakalım bu tarafa. Ha, bu tarafa git bakalım. Ah, ah, ne oluyor? Pili bitti. Ah, pili bitti bunun. Ah, niye çalışmıyor ya? Ah, karton ket. Dur dur dur. Gitme gitme karton ket gel. Dur. Ah, pili bitti ya. Of ya.
Neredesin bakayım? Karton ket nerede? Dış ses ya sana oynat demiştim. Nerede bu karton ket? Bir şey de becersen de.
Dila ne yapıyorsun burada?
Dış ses sen ne yapıyorsun ya? Ödümü koparıyorsun.
Dila lazerimin pili bitti.
Ne lazerinin pilim bitti.
Evet oynatıyordum orada, lazerimin pili bitti.
Of dış ses ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bir işi de düzgün ya. Bir işi de ya.
Dila sen ne yapıyorsun peki böyle?
Bu ne biliyor musun?
Ne bu?
Su kaynağı mı? Sen oyalarken ben de bunu tamir ettim.
Aa, nasıl su kaynağı? Bu nasıl su kaynağı ki?
Aynen öyle. Dış ses ne yapacağız biliyor musun?
Nasıl olabilir ki? Heh.
Bunu hortuma takmamız gerekiyor. Bu oyuncak öyle bir oyuncak.
Evet.
Dur bekle.
Aa şaka mı? Nerede?
Bak bekle.
Hortum nerede peki?
Gel benimle gel.
Karton ket
Arkadaşlar ona da. Arkadaşlar bu film benim de en sevdiğim filmdi. Hiç izleyemiyorum.
Gel benimle. Gel benimle. Başlıyoruz. Hazır mısın dış ses?
anlayamıyorum ki nasıl bir şey olduğunu.
Anlatacağım sana, anlatacağım. Gel benimle.
Tamam.
Bak şimdi hortumu buraya takmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunu böyle yerleştiriyorsun.
Tak bakalım. Tamam.
Sonra suyu açtığımız zaman buralardan sular geliyor.
Ne oldu? Aa buralardan mı geliyor?
Evet aynen bu öyle bir oyuncak.
Aa delik bak buraları böyle.
Evet aynen öyle. Buralardan su fışkırtıyor.
Tamam Dila süper. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Bak buralara mama yerleştireceğiz ve kedinin gelmesini bekleyeceğiz.
Aa çok mantıklı.
Buradayım. Ve ne olacak? Kedi gelince ıslanacak.
Yanında mama var mı?
Şey yok, evden alsak olmaz mı?
Alamayız Dila.
Neden?
Ya karton ket var içeride?
Doğru söylüyorsun. O zaman başka bir şey düşünmemiz lazım. Dış ses buldum.
Nasıl, ne yapacağız?
Kedi sesi açacağız.
Aa yavru kedi sesi mi?
Yavru kedi sesi. Bütün kediler gelir.
Tamam.
Aynen öyle. Dur bakayım.
İçine mi koyuyorsun?
Açıyorum. Aynen öyle.
Oo süper oldu.
Süper. Musluğun yerinde konumumuzu alacağız dış ses.
Tamam. Tamam Dila.
İşte buradayım.
Musluk nerede?
Bak burada geldiği zaman aç.
Tamam. Hazır mısın?
Ah geldi.
Şimdi Dila, şimdi açman lazım suyu.
Açıyorum ses.
Aç. Ne oluyor? Kaçtı. Kartonket kaçtı. Hemşire kurtuldu Dila, gel.
Ah süper, başardım.
Çabuk gel Dila, çabuk. Bak kurtardık hemşireyi.
Hemşire burada da kartonket nerede siz?
Evet. Kartonket çok küçüldü ve kaçtı Dila.
Ne oldu? Nasıl yani? O zaman da çok gerçekten başardık.
Evet, küçücük oldu ve kaçtı.
Çak.
Arkadaşlar bitti şimdi köpeğim böyle.
O da neydi öyle? Popit ve Melo'ya ne oldu?
Onlar canavara dönüştü Dila.
Bu tarafa doğru geliyor Melo ile Popit, ne yapacağım ben? Ah, oh, ayak seslerini duyuyor musunuz?
Oh. Duyuyorum Dila.
Arkadaşlar 18 dakika bir tane video çekeceğim.
Her zaman gibi çok güzel bir gündü. En iyi arkadaşım Popit ve Melo ile oyunlar oynuyorduk. Ben onlara kemik atıyordum fakat onlar yemiyordu. Onlara ödül maması atıyordum. Onu da yemiyorlardı. Bu çocuklar hiç güzel beslenemiyordu. Hemen telefonumu kaptım. Onlara en iyisinden mama siparişi verecektim. İşte buldum. Yeni formül. Hızlı büyüme. Bunun için bana bir like atmalısınız. Hemen sipariş verdim. O anda kapı çaldı. Kapıyı açtım. Mama gelmişti. Aldım ve içeri gittim. Bu ne garip bir kutuydu böyle. İçinden bir kutu daha çıkmıştı. Bu ne ya böyle? Püh, buna para verdim ben. Neyse, küçük kutuda iki tane mama vardı. Hemen mamaları Popit ve Melo'ya verdim. Yiyorlardı. Çok sevmişlerdi. Bu ne be? O da neydi öyle? Popit ve Melo'ya ne oldu? Bir dakika. Dış ses evde gidip hemen ona haber vermem lazım. Eyvah, bu tarafa doğru geliyor Melo ile Popit, ne yapacağım ben? Aa, bu merdiven mi? Dış ses sen misin?
Evet Dila, çabuk tırman.
Dış ses yakalanacağım az kalsın.
Hadi. Hayır gel gel, merdiven sarkıttım.
Tamam geliyorum.
Çabuk.
Ay dış ses, bu merdiven fikri gerçekten çok iyiydi.
Evet Dila, seni gördüm ve hemen merdiven uzattım.
Dış ses, Melo ile Popit'i gördün mü peki?
Gördüm Dila.
Hemen içeri girmemiz lazım. Yürü koş. Bu saatten sonra plan yapmamız lazım. Planımız ne biliyor musun?
Ne planı?
Saklanmak tabii ki. Evet, saklanacağız.
Saklanmak mı?
Çünkü benim kokumu alıyor olabilirler.
Tamam, nereye saklanacağız?
Yukarı saklanacağız. Bir planım var benim. Yürü.
Hadi tamam yürü.
Gel dış ses gel. İşte saklanacağımız yere geldik.
Aa, bu da ne böyle?
Teras çadırı.
Teras çadırı mı?
Evet, hem güvenlikli hem de plan yapmamız için yeterli bir alana sahip.
Çok iyiymiş.
Ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
İçeri girelim. Gel, hadi koş koş hadi.
İçeri girelim hadi hadi.
İşte şimdi güvendeyiz. Planımızı devreye sokabiliriz.
Ne planı Dila?
Planımız ne biliyor musun? Acil durum planı. Evet, bunun için de çanta kullanacağız.
Aa, acil durum mu?
Yani acil durum çantası. O da işte burada.
Aa, acil durum çantası mı? Aa.
Baksana şu çantaya. Hiç acil durum çantası gibi durmuyor olabilir mi?
Bakayım. Durmuyor.
Gizli çanta. O yüzden zaten içini göstereyim mi?
Ne var içinde peki?
Bakalım, çok heyecanlıyım. Ama sadece şeker koymuşum. Şunlara bak ses.
Aa, acil durum çantası içinde şeker mi olur ya?
Ne olur?
Füze atar falan olması lazım.
Ne yapacaktık? Füze atarım. Meloli Popit'in üstüne mi atacaktık?
Evet, füze atar onların üstü atardık.
Ha, sen at o zaman. Ben atmam. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Şekerlerden bir tanesini seçeceğiz.
Evet.
Sonra ne yapacağız? Bu arabaya bağlayacağız.
Aa.
Evet, arabanın üstüne. Sonra arabayı gazlayacağız.
Aa.
Melo ile Popit de onu takip edecek. Evet.
Tamam, onları göndereceğiz.
Ama önce bir tane şeker seçmemiz lazım.
Seçelim.
Bir tane sprey şeker var. Bir tane döner şeker, bir de Gummy Food Mix. Sence hangisini severler?
Bence ben olsam Gummy Food Mix'i seçerdim.
Gummy Food Mix diyorsun. O zaman bunları atalım şöyle arkaya.
Evet kesinlikle. Hah, Gummy Food Mix'i aç bakayım.
Gummy Food Mix'i açalım mı?
Aç aç.
Ses nereden açılıyor bu?
Aç. Evet.
Öyle.
Oo!
Oo! Dur bakalım içinde neler var.
Ne var içinde?
Dış ses bir sürü bir sürü bir şeyler var.
Gamiler.
İnanmıyorum.
Ah.
Hamburger. Çok tatlı, gördün mü?
Aa, hamburger gami. Gördüm.
Şimdi bir de pizza.
Aa, pizzalısı.
Başka ne varmış? Başka ne varmış bunlarda? <gasps> Kolası da var.
Ah, bakayım, bakayım.
Kolası baksana.
Aa, çok iyiymiş.
Peki dış ses hangisini yerler sence? Hangisini severler?
Bence pizza yerler.
Pizza mı yerler? Tamam o zaman pizzayı alalım.
Evet. Tamam.
Arabayı da alalım. Hadi gel yürü gidelim. Öncelikle şu şekeri şuraya sıkıştırıyorum.
Nasıl?
Gir bakalım işte tamam.
Aa, tamam süper.
Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi arabaya tıkır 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 indirmeyeceğim.
Evet. Nasıl indireceğiz peki?
İple aşağı doğru sarkıtacağım.
Aa, tamam.
Çok iyi plan değil mi?
Çok iyi plan. Aşağı bakalım mı peki?
Kafayı kullandım be. Aşağı bakalım gel. Hadi.
Bakalım hadi.
Uy, bilmiyorum gözükmüyorlardı ses.
Neredeler? Aa, yoklar. Hemen sarkıt Dila.
Daha iyi daha iyi. Aynen öyle. Hadi gidiyoruz.
Evet hadi. Gönder.
Gönderiyorum, dur bekle. İnmesi biraz zor oluyor. Şimdi indi vallahi, tamam.
Ha, bak bak birazcık.
Tamam bakıyorum dış ses ama etrafa bakıyorum.
Etrafa bak Dila.
Görmüyor musun dış ses ya? Hiçbir yerde gözükmüyor.
Aa, öbür tarafa da bak.
Dış ses yapmaya çalışıyorum işte. Ay Allah biraz kötü kullanıyorum ama olacak gibi ya.
Allah çarpacaktın vallahi ağacı. Ha, tamam. Sola da bak, sola da bak.
Dış ses hiçbir yerde gözükmüyorlar. Hiçbir yerde yoklar. Ah, dış ses şuna bak geldiler. Melo'nun nasıl olduğunu gördün mü?
Evet gördüm, çabuk gaza bas. Bas bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Bas gaza, bas gaza Dila.
Basıyorum basıyorum ama çok korkuyorum peşimdeler.
Hadi ses şuradan.
Buradan çıkabilecek miyim bilmiyorum.
Allah Allah, ne yapıyorsun ya?
Of Popit ya ne yaptın? Planı mahvettin dış ses ya.
Ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapacağız biliyor musun? Onlar gitmiyorsa biz gideceğiz.
Ah, gidemeyiz Dila, onları görmüyor musun?
Kaçacağız yani birazcık. Neden?
Çok hızlı koşuyorlar.
Dış ses biz koşmayacağız ki arabaya bineceğiz. Bildiğimiz düt düt arabaya yani.
Ah, bizim arabaya bineceğiz yani.
Evet arabaya bineceğiz. O zaman şey yapalım arabaya gidelim. Hadi. Arabaya gitmeden önce acil durum çantamızı hazırlamamız lazım.
Ah, doğru söylüyorsun.
Acil durumlar için bir şeyler hazırlama.
Tamam.
Çok acil şeyler için alacaksın ama ne alacaksın söyle bakalım.
Tamam, ben bir şey alacağım, bekle. Tamam, dur bir bakayım.
Evet.
Aa, her şey var.
Bir şansın var bak. Evet.
Ah, tamam ben buldum. Ben bunu alacağım.
Nasıl?
Şeker sopası.
Dış ses bu ne işe yarar ki ya?
Bak şeker sopası hem de ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne? Evet. Ne yapayım ya?
Kelebek yakalayabiliyorsun. <laughs>
Dış ses bu kadar acil bir durumumuz varken gerçekten böyle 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 kelebek mi yakalayacaksın?
Kelebek yakalayacağız.
Dış ses Melo ile Popit'i yakalamamız gerekiyor. Bir kelebeği yakalarız.
Tamam. Sen ne alacaksın?
Olmaz tabii ki. Dur bekle bakacağım. Önemli bir şeyler almam lazım. Yani burada da pek önemli bir şey yok ama en iyisi şunu alayım. Uyku için gerekli. Bir de sıkılırsak diye bunu alayım. Bunlar gerçekten iyi oldu. Hemen çantama atıvereyim valla.
Ben de bir şey alacağım ya. Aa, şurada ne var? Muz spreyi var. Bunu sıkarım. Melo Popit beni muzlalar.
Of dış ses ya gerçekten boş yapıyorsun ya.
<laughs> Ah, o ne peki Dila?
Ne biliyor musun? Hemen açalım fermuarımızı.
Evet. Ah.
Şimdi böyle bir göz bandı çıkıyor.
Aa, o da yastık mı oluyor?
Alıyorsun. Gözüne takıyorsun. Evet yastık bak.
Aa, güzelmiş. Ah, bir dakika.
Dış ses.
Bir ses geliyor Dila, duydun mu?
Evet duydun mu? Melo Popit olabilir mi? Çabuk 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 atla.
Çok, tamam, geldim geldim geldim.
Atla.
Atladım.
Arabada güvende olacağız merak etme.
Tamam hadi kapattım.
Hemen sürüyorum. Artık güvendeyiz. İleride bir park var. Orada beklememiz lazım.
Ah, niye bekliyoruz ki Dila?
Kokumuzu alacaklar mı diye bakacağız.
Ne? Kokumuzu mu alacaklar?
Evet alabilirler.
O zaman şu muz spreyinden biraz sıkayım ya.
Dış ses ne yapıyorsun?
Evet evet, muz spreyinden biraz sıkayım, muz kokayım ya.
Aman be. Dış ses senin kokun değil zaten.
<laughs> Ah, tamam Dila.
Benim kokumu alacaklar. Neyse şurayı çekiyorum.
Ah, geldik mi?
Evet evet geldik. İniyoruz hadi.
Ah, park orada. Tamam hadi iniyorum.
İn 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 in. Hadi işte sana bahsettiğim güvenli park.
Buranın neresi güvenli be? Burası apaçık ortada.
Dış ses şimdi aşağısı apaçık ortada değil.
Evet.
Yukarıya bir bak, yukarıya bak.
Ah, şuraya mı çıkacağız Dila?
İşte. Aynen öyle. Bir şey olduğu zaman da bir yılan gibi kayacağız vallahi.
Ah, kaydıraktan kayacağız.
Tabii ki de o zaman ne yapalım? Yukarı çıkalım.
Tamam, mantıklıymış.
Hadi dostum gel benimle.
Hadi gidelim.
İşte karargahımıza geldik dış ses.
Aa, evet çok güzelmiş burası.
Hemen yayılabiliriz. Çok güzel değil mi? Dış ses bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Eğer bu taraftan gelirlerse buradan kayacağız.
Aa,
Eğer bu taraftan gelirlerse senin oradan pıtı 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 gitmen lazım.
çok mantıklı ya. Burayı çok beğendim.
Çok mantıklı gel.
Aa, bak hem de korkulukları da var.
Evet evet çok güzel. Var var.
Buradan böyle bakabiliriz.
Onlar gelirse kaçabiliriz.
Hem kafaları da geçmez, çok güzel değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsun Dila?
Ses çok yoruldum, biraz kestireceğim ya.
Nasıl kestireceksin ya?
Nöbetleşerek biraz ben, biraz sen kestireceksin, evet.
Hayır böyle bir şey istemiyorum ben ya.
Nasıl? Neden?
Kestirmeyelim. Oyun falan getirmedin mi sen?
Neden? Getirdim de oyun mu oynayalım diyorsun?
Oyun oynayalım Dila.
Doğru söylüyorsun ya. Burada kestirmek olmaz. Dur bakayım oyunu çıkarayım. Şurada bir yerde. Heh, işte burada da ses. Elektrik çarpma oyunu. Bunu oynayalım ister misin?
Ben çok isterim. Nasıl oynanıyor?
O zaman hemen anlatıyorum. Öyle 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 öyle.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bu var ya şu. Onu buradan böyle getirmen lazım.
Evet, evet gördüm. Oh, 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 oh.
Tamam mı? Getirdin mi? Şimdi dokundurmayacaksın.
Dokundurmadan mı geçirmememiz lazım?
Dokunursan eğer elektrik çarpar.
Tamam.
Böyle yukarı doğru kaldırıyorsun.
Evet.
Eğer değer...
Aa!
Elektrik çarpıyor dostum ya.
Aa!
Evet evet.
Nasıl bir şey bu?
Şimdi sırayla oynayacağız. Kim çarptırırsa yenilir, tamam mı?
Tamam. Tamam, okey. Sen başla.
Önce tamam ben başlıyorum o zaman. Ay çok heyecan yaptım valla.
Oh, yapıyorsun galiba Dila.
Geliyorum. Geliyorum.
Evet, parmaklar çok fena.
Geliyorum. Ala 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 geliyorum.
Parmaklar çok fena. Allah. Evet.
Vallahi olacak gibi. Hadi hadi hadi.
Dila, hadi çarptır şunu be kızım.
Hayır be çarpma be. Dur hadi.
Vallahi çarpmadı.
Aa, geliyor. Çok geliyorum çok geliyorum.
Aa!
Valla çok iyiyim ha bu işte.
Tamam.
Şimdi.
Hadi. Aa!
Kazandım. Şimdi sıra sende. Sen oynayacaksın.
Tamam, sıra bende. Ben oynayacağım.
Hadi bakalım sen.
Ben hiç çarptırmayacağım biliyor musun?
Hadi. Hiç çarptırmazsın hadi.
Bak iki kere bile gider gelirim.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel hadi hadi. Gel gel gel. Hadi. Ses.
Of ya. Bu ne ya?
Yenildin. Ben kazandım vallahi.
Tamam, bir kez daha oynayalım hadi.
Tamam da biz ne yapıyoruz burada Dış Ondan bahsetmiyorum.
Ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz.
Popit'le Melo evde biz burada oyun oynuyoruz ya.
Onlar canavara dönüştü Dila. Ne yapalım?
Dış ses onlar canavara dönüştü de bir şey olmasın. Bir dakika.
Aa, ne?
İnternetten bakabiliriz Araştırabiliriz.
Evet doğru söylüyorsun. Tamam.
Evet hemen bakıyorum. Bekle. Yıl 2009. Küçük bir kasabada eşi benzeri görülmemiş hayvanlar ortaya çıktı. Hayvanlar kısa bir süre içerisinde kasabanın birçok yerine zarar verdi. Etkisiz hale getirilen hayvanların hızlı büyüme maması yediği ve bundan dolayı dönüştüğü ortaya çıktı. Evet ya tabii ben mamayı tek seferde vermiştim size.
Aa, tek seferde mi verdin?
Evet hızlıca büyüdüler ve mamadan dolayı oldu.
Aa, canavar oldular ya.
Şimdi anladım. Evet ben gidip eve mamaya bakmam lazım.
Ne? Mamaya mı bakman lazım?
Evet gidiyorum hatta.
Hayır gidemezsin.
Neden gidemiyormuşum?
Gitme Dila.
Hırsız bakmam lazım diyor. Hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Tamam sen git o zaman ya. Ben gelmeyeceğim.
Gidiyorum.
Ah, ah gidiyor musun?
Ya da sen gelme be.
Dila ben burada ne yapacağım ya? Aa, ben korkarım. İyi ben de geliyorum Dila, dur bekle. Dila ne yapıyorsun burada?
Ödümü kopardım ses hani gelmeyecektin?
Ah, iyi geldim işte, seni kurtarmaya geldim.
Beni kurtarmaya gelmişmiş. Korktum da geldim demiyor da.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ses gözetleme yapıyorum.
Aa, uyuyorlar mı?
Melo ile Popit bahçede uyuyorlar.
Ya hadi parka gidelim.
Evet öyle sessiz olmamız lazım. Parka gidelim parka gidelim. Hayır içeri gireceğiz mamaya bakacağız.
Aa, tamam çok mantıklı.
Evet hadi gel benimle yürü yürü. Mama kutusu burada bir yerde. Heh, işte burada ses baksana şuna.
Evet tamam, bulduk.
Bu kutuda gelmişti.
Sessiz olalım, uyandırmayalım.
Ay doğru söylüyorsun.
Evet. Nerede peki? Hiçbir şey yok.
Bilmiyorum boş dur bakayım. Ay, İnanmıyorum.
Aa, bakayım.
Bak panzehir.
Aa, panzehir.
Aynen iki tane hem de.
Neden iki tane var?
Neden biliyor musun? İki tane mama çıkmıştı. Biri Melo'ya biri de Popit'e çünkü.
Aa, doğru söylüyorsun.
Evet ısıt bunları ben...
Onları nasıl vereceğiz peki?
Nasıl?
Gel gel bili bili mi diyeceğiz?
Tabii ki de gel gel biri biri demeyeceğiz. Ödül mamasının üstüne damlatacağız. Onlara sunacağız.
Ödül maması yemiyor ki bu çocuklar.
Dış ses canavar gibiler görmüyor musun? Çok acıkmışlardır.
Aa, doğru söylüyorsun.
Hemen yiyeceklerdir. Ödül maması neredeydi? Heh, şu taraftaydı.
Nerede?
Gel hadi burası Melo ile Poppy'nin en sevdiği yer. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ödül mamaları var.
Aa, nasıl ödül maması onlar?
Bak bak çeşitli çeşitli. Burada bir kemik var.
Aa, bakayım.
Hem de tavuk Sarmallı baksana.
Aa, nasıl kemik o ya? Tavuk sarmallı mı?
Minicik alırım, çok yemelik ama ben yemeyeceğim.
Aa, bu çok güzelmiş, evet güzelmiş.
Şimdi bir tane de burada stick var. Bunu da Popit çok seviyor.
Ah, o da Popit için mi?
Şuna bakar mısın?
Aa, tamam Dila.
Şimdi bunların üstüne böyle damlatacağız da kesin yiyecekler.
Tamam.
Ama dışarı koymamız lazım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, dışarı gidiyoruz, yürü. Dışarı çıkamayız siz ama kapının önüne koyacağım. Hatta açıyorum.
Tamam Dila. Nasıl çağıracağız onları?
Dış ses bekler misin? Şunları damlatayım da.
Tamam. Ha, damlat. Ha, tamam, hazır mı?
Tamam işte bu kadar. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bir ıslıkla onları çağıracağım.
Aa, ıslıkla mı?
Hazır mısın? O zaman çalıyorum.
Hazırım. Aa, duyuyorum Dila.
Aa, ayak seslerini duyuyor musun? Hatta şu an yanımda.
Ah, yiyorlar galiba.
Evet, şapur şupur sesler geliyor.
Aa, evet.
Aa, ses kesildi. Dış ses, Popit'in sesi geldi.
Ah, galiba gidelim.
Ah, o zaman yürü gel bakalım gel.
Hadi, hadi, hadi bakalım. Ah, neredeler peki?
Korkuyorum ama neredeler?
Ah, ne oldu?
Ay inanmıyorum. Dış ses dönüşmüşler baksana.
Aa, hala yiyor orada.
Aa, Melo'cum seni çok özlemişim.
Popit nerede Dila? Ah, Popit de orada bak.
Popit nerede? Popit, Popit.
Aa, dışarı bak. Aa, nereye gidiyor?
Oo, Popit kaçıyor.
<laughs>
Neyse ki düzeldiler. O zaman 3, 2, 1, çat.
Arkadaşlar bir tane daha video çekip izleyeceğim.
O gece çok garip bir geceydi. Çocuklar etrafta koşuşturuyor. Şeker topluyordu. Ben ise evde oturuyordum. Bir anda zil çaldı. Ben de kapıyı açtım. Karşımda garip kıyafetli bir kız duruyordu. Ne oldu bakayım, ne istiyorsun dedim. O da bana şaka mı şeker mi dedi. Anladım, şaka istiyordu. Bekle dedim. Ona eşek şakası yapacaktım. Kapıyı açtım. Bak parmağımdan kuş çıkacak dedim. Çok şaşırdı. Yaklaştı. Ben de suyu sıkıverdim. <laughs> Ama kız şakamı beğenmemişti ve bir şey istiyordu. Aa, şeker istiyordu, şeker. Şakamı beğenmene şeker meker yok dedim, kapıyı kapattım. Kız pes etmedi. Ben mutfaktayken yine şeker istedi. Sana şeker meker yok dedim, camı kapattım. Şimdi de salona gelmişti. Çok kötü bir şeye bulaşmıştım. Şimdi ne yapacaktım?
Arkadaşlar bu kötü oldu.
Ne yapıyorsun Dila?
Ses görmüyor musun? Evi kapatıyorum ya.
Neden evi kapatıyorsun?
Ses dışarıda.
Ya bir şey değil mi? YouTuber'lar olmasaydı şu ana kadar biz hiç film izleyemezdik. Arkadaşlar bugün Kerevit'in videolarını izleyeceğiz. Ama şimdi değil, öbürkü videolarda, çünkü kapatıyorum. Bye.